Merhaba sevgili terazi burçları, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Söylediğim gibi bugün terazi burcu bakacağım. Rabbim hepinize sağlık ve iyilik nasip etsin dileklerimle hiç vakit kaybetmeden 1 ve 15 Mart terazi burçlarını neler bekliyor videomuza başlayalım. Terazi burçları hava grubuna dahildir. Yönetici gezegeni Venüs'tür. Renkleri mavi pembe, uğurlu taşları safir, uğurlu günleri cuma günüdür. Terazi burçları biliyorsunuz <clears throat> 12 burcun en adaletli burcudur. Terazi burçları çok inatçı burçlardır arkadaşlar. Yani bildiklerinden vazgeçen burçlar değiller. Biraz sinirli karaktere sahip olabilirler ama aşırı derecede merhametli ve dürüst burçlardır. Terazi burçları haksızlığa gelemeyen burçlardır. Genellikle Venüs'ün yönetiminde olduğu için güzel sanatlar, ince sanatlara ve <clears throat> güzellik aşığı olan burçlardır terazi burçları. Bu arada <clears throat> burcu terazi, yükselen ve ay burcu terazi olan arkadaşlar için açılım yapıyorum. Terazi burçları hangi burçlarla anlaşıp anlaşamayacağını söyleyeceğim. Teraziler çok iyi anlaşır hava grupları terazi, ikizler ve kova ile. Aslan burcu ateş gruplarından Aslan burcu ile çok olumludur. Yay burcu ile çok olumlu ve mükemmeldir birliktelikleri. Koç burcu ile çok olumludur birliktelikleri. Terazi burcu güçlü insanları, sağlam karakterli insanları severler. Su gruplarından yengeç de kısmen olumludur ama akrep ve balıkla olumsuzdur. Toprak gruplarından sıkıntılıdır Oğlak burcu ile terazi burçları. Ve diğer burçlarla Başak ve Boğa burcu ile olumlu olabilir terazi burçları. Bu arada yükselen burçlarımıza dikkat edelim. Yükselen burçların etkisi her zaman söylüyorum %60 etkilidir burçların üzerinde. Yükselen burçlarınızı da izleyin arkadaşlar. Ona göre karar verin. Şimdi bir genel açılım yapacağım terazi burçlarına. Sonra detaylı açılım yapacağım canlarım. Yükselen burcunu öğrenmek isteyen arkadaşlar lütfen doğum tarihinizi doğru bilgi yazın bana. Doğum tarihinizi, doğum yerinizi ve doğum saatinizi yazmanız lazım. Bilgilerinizi tam yazarsanız tabii ki hepinize geri dönüş yapıyorum. Bu arada hepinize çok çok teşekkür ederim. İlgi ve alakanız için ben de size jest yaparak daha %50 özel bakımlarda %50 indirim kampanyamı devam ettiriyorum. Hala devam ediyor canlarım. Özel açılımlarda diyorum abonelerime özel Türkiye içi geçerlidir.
Ve özel açılımları Instagram'dan yapıyorum. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum canlarım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Rüya yorumlarınızı da bana YouTube kanalımdan yazabilirsiniz. Yorumlayacağım size. Şimdi terazi burçlarını genel olarak kendini biraz kapatmış olarak gösteriyor. Ama geçici bir dönemdir tabii ki. Mart 1'i ve 15'inden itibaren o aralık içerisine bakacağım arkadaşlar. Terazi burçlarının hayatına girecek olan yeniliklerden bahsediyor. Uzun süre düşünmüş olduğu planı hayata geçirebileceğinden bahsediyor. Yeni beraberlikler, yeni tanışmalardan bahsediyor. Yeni iş görüşmelerinden ve maddi aile ile alakalı olan bir maddi mal paylaşımı, bölüşüm ve maddiyatla ilgili güzel olumlu şeyler gösteriyor kartlar. Yeniliklere açık olarak gösteriyor terazi burcunu. Duygusal olarak dediğim gibi çok duygusal dönemin başlayacağına, Mart'ın 1'inden itibaren yenilikler hayatında olacak. Yeni aşklar, yeni başlangıçlar, yeni aileler, yeni tekliflerden bahsediyor kartlar. Olumlu gösterdi, çok güzel. Şimdi terazi burçları önce aşk bakacağız, sonra detaylı iş ve kariyer bakacağım. Bir bakalım. Bu arada hem kartlarımı karıştırayım hem konuşalım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımı izledikten sonra beğeni yapmayı ve tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemlidir canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Tabii ki yorumlarınız beni çok mutlu ediyor. Herkese geri dönmeye çalışıyorum. Evet. Şimdi terazi burçlarını 1-15 Mart'ta aşktan yana neler bekliyor, neler olacak diyorum. 6, 7. Evet. Terazi burçlarının hava gruplarıyla arasında sıkıntı olduğunu gösteriyor. Kova, terazi ve ikizlerden ve yükselen de bu burçlardan olabilir. Özellikle maddi konularla alakalı da bir sıkıntıyı yine kova, terazi, ikizler hava grubuna bağladı arkadaşlar. Yeni teklifler geleceği burcu ise 2, 4, 6, 7. Bir açayım kartlarımı, sonra hepsini yorumlayacağım. Evet, bakalım terazi burçlarını bir yol söz konusu, sevgilisiyle aralarında bir mesafe söz konusu veya sevgilisine doğru yola çıkacağıyla ilgili bir kararsızlık söz konusu diyor terazi burçlarına. 2, 4, kendine daha çok 2, 4, 6, kendine daha çok bu arada vakit ayırdığından bahsediyor kartlar. Şimdi geçelim yorumumuza arkadaşlar. Terazi burçlarını ihanete uğramış olarak, yani ihanet demeyelim de sıkıntı görmüş, üzüntü gördüğü burçları hava grubu Kova, Terazi ve İkizler burcundan bahsediyor. Uzun süredir devam eden bir ilişkide olumsuzluklar ve terazi burcuna verdiği Sıkıntıdan bahsediyor. Nedeni ise <clears throat> sorumsuzluk diyor. Ve arada üçüncü kişilerin olduğunu gösteriyor kartlar. Peki hava gruplarıyla barış var mı desem, bir zaten barışıyorlar, bir sıkıntı veriyorlar. Ama genel olarak terazi burçlarını hava gruplarıyla sıkıntılı gösteriyor. Yani devam eden sıkıntıdan, aşktaki sallantıdan bahsediyor kartlar. Şimdi geçelim toprak gruplarına. Boğa, Başak, Oğlak, yükseleni toprak olan arkadaşlar da olabilir. Terazi burçlarına yenilikler, yeni fırsatlar ve yeni karşılaşmalardan bahsediyor. Toprak gruplarıyla aranızda bir problemde, sevgide bir problem varsa barış gösteriyor sevgili terazi burçları. Şimdi bu taraftan ateş gruplarından ise terazi burcuyla ateş grubu biraz ateş burcunu kırgın olarak, mahcup olarak gösteriyor terazi burcunun karşısında. Koç, aslan, yay ve yükseleni koç, aslan, yay olan arkadaşlardan bahsediyorum. Şimdi bu arkadaşlar yeni teklifler gelebilir size. Yeni partnerler gelebilir ateş grubundan, çok olumludur arkadaşlar. Ve aranızda bir sıkıntı, bir kırgınlık, bir küslük varsa ateş gruplarıyla kesinlikle barış gösteriyor. Ateş grubundan yana ciddi şekilde sevgi ve aşktan bahsediyor kartlar. Ama bir de bir şey var. Bu terazi burcu genel olarak terazi burçlarında bir mesafe söz konusu. Bir değişim, şehir değişimi, ülke değişiminden bahsediyor. Ne ile alakalı? Sevdiğiyle alakalı. Aralarında bir mesafe olduğunu gösteriyor. Sevdiği veya başka bir şehirde ya başka bir ülkede ama kesinlikle size yolu var. Bir karşılaşma, bir görüşme söz konusudur diyor kartlar. En olumlu gösterdiği burçları, terazi burçlarının yeni fırsatlardan, <clears throat> pardon, hayatınıza girecek olan yeni aşklardan, yeni fırsatlardan bahsediyor sevgili teraziler. Şimdi terazi burçlarını evli olan terazilerde yine gösterdiği gibi evli olan terazilere de sıkıntı veren ikizler, kova, terazi ve koç, aslan, yaydan bahsediyor. Evliliklerinde uzun süredir devam eden sallantıdan bahsediyor. Boşanma görüyor muyum? Göstermiyor boşanma. Çoğunlukla arkadaşlar bu bir genel açılımdır. Her zaman söylüyorum. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Şimdi sevgili teraziler, toprak grubundan çok ciddi bir teklif gösteriyor size kartlar. Yani mesafe olarak uzakta olan bir kişiden bahsediyor. Başka şehir, başka ülke olabilir. Toprak grubu Boğa, Başak, Oğlak, yükseleni de Boğa, Başak, Oğlak arkadaşlardan ciddi bir aşk ve evlilik teklifi, yeni bir başlangıç ve arkadaşlık teklifi alacağınızı gösteriyor. Terazi burcunu ikilemde kaldığını gösteriyor. Yani iki kişi arasında kaldığını da gösteriyor. Kararsız diyelim. Bir kararsızlık söz konusu ama terazi gücünü toplayacak ve kararını verecek diyor. Lütfen kararınızı vermek zorundasınız sevgili teraziler. Şimdi toprak gruplarıyla aranızdaki İlişkiyin başlangıcını ve barış, küs olan topraklar varsa barış ve yeni fırsatların geleceğini Mart ayının 5'i ile 8'i arasındaki süreyi gösteriyor veya 5 ve 8'inden sonraki süreyi. Rakam olarak bana 5-8 çıkardı. Şimdi burada Kova ikizler teraziden alacağınız bir haber. Bu haberi aranızda sıkıntı olan partnerinizle aradaki haberi, ondan gelecek haber ise ayın 10'undan sonrayı gösteriyor. Mart ayının 10'undan sonradan bahsediyor. Ateş gruplarını ise kesinlikle ayın 6'sından sonra gelen ayın 6'sı ile 15'i arasındaki olan süre içerisinde ateş gruplarıyla Koç Aslan Yay ve yükseleni Koç Aslan Yay olan arkadaşlarla kesinlikle bir evlilik teklifi olabilir veya yeni bir çıkma teklifi olabilir, bir barış veya uzun bir mesafe varsa aranızda kesinlikle bir görüşten bahsediyor sevgili terazi burçları. Çok güzel gösterdi kartlarınız. Aşağı tarafta çıkan kartlarda ise diyor ki terazi burcu artık gücünü toplamış olarak gösteriyor. Artık aşktan yana çektiği sıkıntı ona şu dönem içerisinde, yani Mart ayının 1'i ve 15'i arasındaki gönül rahatlığından bahsediyor ve güç toplama diyor. Artık güçlü bir karar vereceğinden bahsediyor ve bu kararı kendine zaman ayıracağını ve bu çelişkili problemli ilişkiyle alakalı ciddi şekilde net bir karar verme aşamasında gösteriyor kartlar. Güzel. Şimdi hiç vakit kaybetmeden terazi burçlarına kariyer ve maddiyat bakacağım arkadaşlar. Bakalım maddiyatla alakalı neler gösterecek kartlar. İş ve maddiyat bakalım. Bu arada yine kartlarımı karıştırarak konuşuyorum arkadaşlar. Duyurumu yapıyorum. Abonelerime özel bakımlarda Türkiye içi %50 indirim kampanyam devam ediyor. Özel bakımları Instagram görüntülü bakıyorum. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz canlarım. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum. Bakalım işle alakalı neler var. 2, 4, 2, 4, 6 güzel. Güzel 7. Umarım devamı da güzel çıkar. İlerleyen dönemlerde özel açılım da yapacağım. Mesela zamansız özel açılımlar yapacağım ne aşkla ilgili. Böyle bir istekleriniz varsa bana yazabilirsiniz. Mesela terazi burcuna özel aşk açılımı gibi, yay burcuna özel aşk açılımı gibi, bunları da düşünüyorum. Bunları da yapacağım. Şimdi arkadaşlar burada terazi burçlarına bitiş ve yeni bir başlangıçtan bahsediyor. Yani bir iş değişimi olabilir, branş değişimi olabilir, yer değişimi, evinin içerisinde bir değişim, taşınma, böyle şeylerden bahsediyor. Değişim göster 2, 4, 6. Güzel bir değişim midir? Tabii ki de güzel ve rahat edebileceği bir değişimden bahsediyor kartlar.
Parayla alakalı, çalışmayla alakalı aktif bir dönemden bahsediyor. Bu balık dönemi size uyumludur arkadaşlar. Yani bu dönem içerisinde uyumsuz hiçbir şey görmüyorum. Aktif çalışma döneminden bahsediyor terazi burçlarıyla ilgili. Aile içerisindeki değişiklikler olacağından bahsediyor kartlar. Yani bir ev alım satım yapabilirsiniz. Ev içi değişme, dekor değişimi olabilir. Olumlu mudur? Olumludur. Gücünüzü toplayacağınızdan bahsediyor. Biraz duygusal hayatınızın iş hayatınıza karıştırmanızdan ve duygusal olarak yıprandığınız için duygusal hayatınızda yolunda gitmeyen bazı şeyler işinize yansıtmış olabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İş yerinde aşırı derecede kıskanılan terazilerden bahsediyor kartlar. Dikkat edin çevrenizdeki kişilere. Yeni iş başvurusu yapmak isteyen teraziler ayın 8'inden sonra değişiklikler olacağını gösteriyor. Ya bir atama, iş değişikliği veya yeni bir işe başlayabilirsiniz diyor. Ayın 8'i çok uğurlu ve olumludur. Mart'ın 8'inden bahsediyor kartlar. Rahatsa kavuşacağınız diyor. İşle alakalı rahat edeceksiniz bu değişimde. Yani iş değişimi gösteriyor size. Aşağı tarafta neler var ona bakacağım. Terazi burçlarını bazı kolektif içerisinde çalışan terazileri sıkıştırıyor olarak gösteriyor. Yani bir yalnızlık söz konusu, bir baskı altında hissettiğini gösteriyor. İlahi adalet sizden yana olduğunu gösteriyor. Kesinlikle bu durumun geçici olduğunu gösteriyor kartlar. Gücünüzü toplayacaksınız sevgili teraziler. Yeni teklifler gelebilir size. Yeni iş tekliflerinden bahsediyor kartlar. Evet, şimdi bu tarafta ne diyor kartlar? Mahkemesi olan terazi burçları var. Mahkemenin sonucu uzayan bir mahkemeden bahsediyor. Adaletsiz ve haksız bir konu olarak siz mahkeme tabii ki sizin lehinize bitecek olarak gösteriyor. Bu mirasla alakalı olabilir veya iş yeriyle ilgili bir tazminat davanız olabilir. Uzun süredir bu mahkemeyle uğraştığınızı gösteriyor. Ama mahkemenin sonuçlanabileceği dönem uzun zamanı göstermiyor. Bu mahkemeyle, bu parayla alakalı, bu mirasla alakalı ayın 13'üne kadar olan süre, Mart'ın 1 ile 13 arasında olan süre içerisinde bir haber alacağınızı gösteriyor. Bekleme süreci veriyor size, bekliyorsunuz uzun zamandır. Şimdi aşağı tarafta yeni tekliflerden bahsediyor. Ortak iş yapma teklifi. Ortak iş yapan arkadaşlar ayın 8'inden sonraki döneme bırakın ortak yatırımlarınızı, çok bereketli ve güzel bir dönem diyor. Uğurlu döneminiz ayın 8'i Mart'tan sonra gösteriyor. Şimdi diğer taraftan Adaletsizlikten bahsediyor. Yani size karşı yapılmış bir adaletsizlikle alakalı iş yerinde olabilir, aile içerisinde olabilir. Genel olarak haksızlık yapıldığını gösteriyor size sevgili teraziler. Bu haksızlığın ortaya çıkacağından ve size haksızlık yapan kişinin sizin karşınızda küçüleceğinden bahsediyor kartlar ve bununla beraber konum olarak yükseleceğinizi gösteriyor kartlar. Kesinlikle güçle alakalı yükselişten bahsediyor. Uzun süredir çaba sarf ettiğiniz bir şeyden bahsediyor. Proje, herhalde bu ticaretle alakalı olsa gerek. Bu projeyi hayata geçireceğinizi gösteriyor. Yeni ev alımı satımı olabilir. Yani almak istediğiniz büyük bir şeyden bahsediyor. Bu uzun süredir hayal ettiğiniz bu hayali hayata geçireceğinizi ve gerçek olacağını gösteriyor. Tam cesaretle ileriye doğru diyor kartlar. İkileme bırakmayın diyor. Önünüzde bir planınız varsa kesinlikle ertelemenizi istemiyor kartlar. İleri diyor. Yani zaman bu zamandır diyor. Olumlu ve verimli bir zamandan bahsediyor kartlar sevgili terazi burçları. Evet, birkaç kartta sağlık bakalım. Bakalım neler var. Bu kartlar kendini attı. Bunu çıkarmak, açmak istiyorum. Evet, bir sağlık probleminiz olabilir. Ufak tefek de olsa kemik sorunundan bahsediyor. Kas ve kemik ağrılarından bahsediyor. Biraz da yorgunluğunuz var. Geçici midir? Gayet tabii ki geçicidir. Gücünüzü her türlü toplamayı bilen burçlardır terazi burçları. Gücünüzü toplayacağınızdan bahsediyor ve yeni tekliflerle, yeni beraberlikler ve iş teklifleriyle modunuzun yükseleceğini ve bu sizin harikulade hayatınızı da etkileyeceğinden, sağlığınızı da güzel anlamda etkileyeceğinden bahsediyor. Ama biraz kemik sorunu yaşayabilirsiniz diyor. Eklem ağrısı ve kemik problemi gösteriyor bana. Bununla ilgili kalıcı bir sağlık sorunu göstermiyor. Rabbim hepimize sağlık ve iyilik nasip etsin inşallah canlarım. Videomuzu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Dediğim gibi özel bakımlarda abonelerime özel Türkiye içi %50 indirim kampanyam devam ediyor. Tüm abonelerim bana ulaşabilirsiniz Instagram'dan. Instagram adresimi tüm videoların alt kısmına etiketliyorum canlarım. Evet. Videomu uzatmak istemiyorum. Tabii ki videomu izledikten sonra beğenmeyi unutmuyorsunuz canlarım. Sizi çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, güzel kalın.